Bugün yepyeni hayallerim var. Şiirlerin üstümüze sağanak sağanak yağdığı, seni anlatan şarkıların yüzümüze yüzümüze estiği ve sen bulutlardan bizi seyrederken denizde dalgaların seni anlattığı, derelerin, ırmakların aşkla aktığı, insanların birbirine güler yüzle baktığı ve çiçeklerin, böceklerin bile seni andığı bir şehir olsa diyorum, kavgasız, gürültüsüz, sakin, huzurlu, sen ve etrafı huzurla seyreden ben. Ne hoş olurdu herkesle bir olabilsek. Seni anlatırken bülbüller, renkten renge giren güzel güller, ya o harika kelebekler. Anladım ey ruhum, anladım. Sen cenneti özlemişsin. Ama özlemek yeterli değil bence. Önce ruhundaki sükuneti, huzuru korumalısın yerli yerince. Sonra mı? Çevreni güzelleştir, şiirler söyle, bestelerle özelleştir. Her baktığın yerde gör sevgiliyi, dalgaların, suların sesindeki armoniyi. Bunca güzelliğin senin için yaratıldığını ve karşılığında nasıl ve neler yaptığını bir düşün. Hatta uzun uzun düşünsen. Hayatını bir gözden geçirsen, yanlışları görüp vazgeçsen ve hayat cennet olsa ama beğenmez ve istemezsen bunları, alıştığın gibi yaşa, devam et. İnsanları üz, tabiatı kirlet, hayvanlara eziyet et, fazla düşünme, vazgeç. Kendine eğlenceli arkadaşlar seç. Hayat dediğin uzun bir süreç. Böyle ince düşünme, hiçbir şeye üzülme. Beyin jimnastiğini unutma. Ye iç, gününü gün et. Hiçbir şey senden önemli değil. Eğlen biraz, durma, gayret. Neşelen, haydi koş, gez. Sen bilirsin ama unutma. Son pişmanlık fayda vermez. Son pişmanlık fayda vermez. Vermez.